Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün kocaman bir monitör inceleyeceğiz. Ben de büyük monitör seven kişilerdenim. Hatta çok uzun süre 34 inç ultra wide'lık bir monitör kullandım. Yani şöyle söyleyeyim, artık 27 inçler bile bana küçük gelmeye başladı. Ama tabii bu tercih meselesi. Kimisi biraz daha küçük boyutlu monitörleri seviyor, kimisi daha geniş seviyor. Bugün inceleyeceğimiz ürün ViewSonic markasına ait VX3219 modeli. 32 inç büyüklüğünde curve bir monitör. Ben de çok merak ediyorum. Hayatımda hiç 32 inçlik bir monitör incelemedim. Şöyle canavarı getirelim. Bu arada bu bir inceleme ürünü. Yani daha önce açılmış bir paket. Bana da incelemem için ViewSonic tarafından yollandı. Onlara da teşekkür ederim. Bu arada kutu bayağı hafif. Monitörün de bayağı hafif olduğunu düşünüyorum. Şöyle güzelce açalım. Evet, şu an ne var ne yok döktüm kutudan. Her şeyi ayıralım. Şöyle çıkartalım. Oha, bayağı büyük. Şöyle kocaman kıvrık bir monitör. Bu arada normalde siz satın aldığınızda jelatinleri falan oluyor üstünde. Bunu benden önce büyük ihtimal Ekin Kollama inceledi. Orada tüm jelatinlerini kendisi açtı. Bana jelatinsiz bir şekilde geldi. Ama dediğim gibi siz aldığınızda işte şuralarında etiketleri vesaire oluyor. Kutu içeriğine bakalım. İçinden bir tane DC adaptör çıkıyor. 4 amper 12 volt. Yani 48 watt güce kadar çıkabilen bir adaptör. ABS plastik kaplı gövdemiz. Yine ayağımız da ABS plastik kaplı fakat iç tarafı gövdede olduğu gibi metal. 4'er adet somun ve vida çıkıyor. Ve bir de 240 Hz tazeleme hızını alabilmemiz için DisplayPort kablosu. Bir de son olarak hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Hadi şimdi hızlıca ayakların montajını yapalım. ViewSonic'in şu olayını seviyorum. Gayet basit bir kurulumu var. Aşağı gelecek şekilde bastırıyorsunuz ve yukarı ittiriyorsunuz. İşlem bu kadar. Gayet sapasağlam duruyor. Herhangi bir vida kullanmanıza gerek yok. İçinden çıkan vidalar şu gördüğünüz VESA delikleri için 10 santime 10 santim şeklinde. Yani siz bu içinden çıkan ayağı kullanmayıp duvara takabilirsiniz veya masaya bağlanan ayaklar var. Onları kullanabilirsiniz. VESA ayakları zaten evrensel. Yanında bunun için vidaları yollamaları da iyi olmuş. Genellikle çıkmaz. Biz ama ayaklarıyla kullanacağız. Şöyle bir vidası var. Arkasında da yıldız ucu var ama gerek yok. Elle çevirebilmemiz için bir aparat yapmışlar. Şöyle oturtup elle çeviriyorum. Ve kurulum tamam. Yaklaşık 30 saniye sürüyor. Evet, şimdi biraz monitörün fiziksel ve teknik özelliklerinden bahsedelim. Ama biraz aşağıda kalmış. Monitörün ekran çerçeve oranı gayet güzel. İnce çerçevelere sahip olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafında da mat bir kaplama var, yansıma önleyici, ki bu benim için çok önemli. Bir güneş bir ışık yansıyor, tüm seyir zevkinizi bozuyor. Özellikle de televizyonun karşısında pencere olanlar çok iyi bilir dediğimi. Yine tabii ki cam olduğu için her ekran yansıma yapar ama en azından indirgemişler. Malzeme kalitesine gelirsek gövde ve ayaklar gayet iyi. Monitörün arka tarafı da ABS plastik, zaten hafif olması da buradan geliyor. Yani 10 üzerinden 6 verebileceğim bir malzeme kalitesi var monitörün genel olarak. Çok premium bir hissiyat vermiyor. Yükseklik ayarı ve Dikey dönme yok, sadece bir eğim var. Şöyle göstereyim. Yukarı doğru 20 derecelik bir açıyla yatabiliyor. Aşağı doğru da 5 derecelik bir açı yapabiliyor. Toplamda 25 derece hareket edebiliyor. 1500 R gibi gayet keyifli bir kavis oranı var. Bu R dediğim değer düştükçe kavis oranı artar. Genellikle günümüzde 1800 R'lık monitörler yapılıyor. Flat yani düz ekrana yakın monitörler onlar. Bunda kıvrımı hissedebiliyorsunuz. Başta söyledim ama köşegen boyutu 32 inç. 16'ya 9 oranına sahip geniş bir monitör ve çözünürlüğümüz Full HD yani 1080p ve panel tipimiz VA panel. Hem performanslı hem renkleri gerçeğe yakın gösteriyor diyebilirim. Tabii ki renk konusunda bir IPS panel değil fakat TN panele göre çok çok daha iyi renkler gösterdiğini söyleyebilirim. VA panel olduğu için de görüş açısı gayet geniş. Sağdan soldan baktığınızda hep aynı renkleri görüyorsunuz. Renk gamı ise sRGB renk uzayının %103'ünü destekliyor. Yani çoğu rengi gerçeğe yakın görebiliyorsunuz. Oyun oynarken, gündelik işlerinizi yaparken, internette gezinirken, film izlerken hiçbir problem yaşamazsınız. Gayet sizi tatmin eder. Fakat işte atıyorum video editörlük yapıyorsanız, Photoshop yapıyorsunuz ve üstüne renkle uğraşıyorsanız IPS modelleri tercih etmeniz daha sağlıklı. Ve 4000'e 1 statik kontrast oranı bulunuyor. VA panellerin en önemli özelliği aslında kontrast oranlarının yüksek olması. IPS'lerde vesaire 1000'e 1 gibi bir kontrast oranı yakalarsınız. Bu oran size siyahla beyaz arasındaki ton farklarını gösteriyor. Bu konuda VA paneller şu an için en iyi performans gösteren panel tipleri. Ve şimdi gelelim oyuncuların en çok dikkat ettiği özelliğe, Hertz'e. 240 Hz tazeleme hızına 1 milisaniyede tepkime süresine sahip. Zaten birazdan oyun testi yapacağım, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde güzel bir bilgisayar topladım. Valorant'ta denerim büyük ihtimalle. Zaten rahatlıkla 350-400 FPS alıyorum. Hatta 1080'de daha da üstüne çıkar. 240 Hz'i sonuna kadar yaşamaya çalışacağım yani. 300 nit ekran parlaklığına sahip. Bu boyuttaki bir monitör için hiç fena bir değer değil. Ve yine oyuncular için önemli olan bir özelliğimiz daha var. Adaptive Sync. Hem AMD hem Nvidia ekran kartlarıyla uyumlu çalışıyor. Bu da screen tearing dediğimiz ekran yırtılmalarını engelleyen bir teknoloji. Oyun oynarken dikey ve yatay senkronizasyon kaydığında ekranda böyle yatay kaymalar olur. Ekran yırtılması dediğimiz muhabbet bu. Ekrana da hatta örnek bir görüntüsü gelsin şu an. Tabi bu ekran yırtılmasını engellemek için başka bir özellik daha var. VSync, hepiniz duymuşsunuzdur. Oyunlarda bunu aktif ettiğinizde ekran yırtılması ortadan kalkıyor ama FPS'inizi sabitliyor. Bu da bizim istemediğimiz bir senaryo. 144 Hz'lik, 240 Hz'lik monitör var elimizde. 60'ta sınırlanıyoruz. O yüzden Adaptive Sync bunun önüne geçiyor. Alabileceğiniz FPS'te bu ekran yırtılmalarını engellemeye çalışıyor. İşte bu yüzden Adaptive Sync dediğim özellik önemli. Çünkü alabileceğiniz maksimum FPS'te VSync'in yapmaya çalıştığı işi yapıyor. Günümüzde artık çoğu oyuncu Saatlerce vakit geçiriyor ekran karşısında. Tabii ki göz sağlığımızı da koruması lazım. Titreşim engelleyici flicker free ve mavi ışık filtresi de var bu monitörde. İkisi de biz fark etmesek de göz yoran şeyler ve bunları da bu teknolojilerle ortadan kaldırmışlar. Ağırlığına gelirsek ben bu monitörü boyutuna göre hafif bulduğumu söyleyebilirim. Ayağıyla birlikte 4.7 kilo. Ayağımız gövdesiyle birlikte 500 gram, yani ekran sadece 4.2 kilo. Ve benim sevdiğim diğer bir özellik, iki tane 2 wattlık hoparlörü var. Dahili olarak arka tarafında duruyor. Yani gündelik işlerinizde bir şey duymak istediğinizde, dinlemek istediğinizde hiç kulaklığa veya hoparlöre ihtiyacınız kalmıyor. Tabii ki çok performanslı değil, gücü yeterli değil. Ama en azından gündelik işlerinizi yaparken bir şey duymak istediğinizde direkt sesi monitöre verebiliyorsunuz. Ben bir monitör satın alırken buna çok dikkat ediyorum. Muhakkak hoparlörü olmalı. Girişlere gelirsek de iki tane HDMI, bir tane DisplayPort, bir tane güç girişi, bir tane de kulaklık girişi görüyoruz. Evet, dilerseniz şimdi yavaş yavaş oyun testine geçelim. Bakalım oyunda nasıl bir performans verecek. Oyun testine başlamadan önce monitörün hertzini değiştirmeyi göstereyim. Bilmeyenler vardır. Sağ tıklayıp görüntü ayarı diyoruz. En altta gelişmiş görüntü ayarı var. Oraya geldiğinizde yenileme hızı var. Normalde ilk taktığınızda 60 Hz olarak algılar. Ben bunu 240'a çektim zaten. Bir Valorant oynayalım. Ses bu arada monitörden gelecek ama size çok yansımayabilir. Yaka mikrofonu çünkü dış sesleri çok almıyor. İnanılmaz bir akıcılık var ama kuvvetli ihtimal siz göremiyorsunuz. Çünkü kamera kaydı 25 FPS olarak alıyor. O yüzden size çok yansımıyor ama bayağı akıcı bir görüntü var derken kafadan yedik. Ses seviyesi çok yüksek değil, tahmin edersiniz zaten. Yalnızca 2 watt. Sesi rahatlıkla duyuyorsunuz ama tabii ki ses kasamazsınız. Ama S vardı cümlede. Of, çok iyi vurdu. Oh, çok az altım kaldı. Al onu. Aldık ama arkadan yedik. Akıcılık 10 numara ama monitör büyük olduğu için biraz uzaktan oynamanız gerekiyor. Benim gibi yakın durursanız böyle köşelere bakmak için kafanızı çevirirsiniz. Yani monitör almadan önce masa boyutunuz da önemli. Bunu söyleyeyim, ona dikkat ederek alın. Hadi bakalım Yasin. Sallayamadık göbeği. Abi ses kasmadan oynamak o kadar zor ki. Dibimde adam var, duyamıyorum. Hani geliyor adım sesleri ama ne taraftan geliyor onu anlayamıyorum. O yüzden oyunu her zaman kulaklıkta oynamakta fayda var. Bak şu an ayak sesi duyuyorum ama nereden geliyor? Buradan geliyormuş. Of, nişancı mısın be? Oo, her yerde adam. Hadi son eli atalım yeter. Oyun oynamıyoruz, test yapıyoruz. Öldük yeter. Bir de kendi videolarımdan bir tanesini açtım. Daha geçtiğimiz günlerde bir bilgisayar toplamıştım. Onun videosu.
Şu an yine müzik hoparlörden geliyor. Monitörün hoparlöründen. Amma uğraştım şu videoyla var ya. <laughs> 3 kamera çektim toplamda. Ha, buralar efsane. Bir de telifsiz bir müzik açtım. Bunu da dinletmek istiyorum size. Gördüğünüz gibi herhangi bir bas falan zaten beklemiyoruz ama gündelik işlerinizde bir şeyler dinlemek için veya açtığınız bir şeylerin sesini duymak için kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi oyun oynayacaksanız kulaklık, müzik dinleyip film izleyecekseniz de hoparlör kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, geldik videomuzun sonuna. Ben çok negatif bir özelliğini görmedim monitörün. Sadece bir tane negatif özelliği var. O da tam negatif özellik. Güç tüketimi biraz fazla. Enerji tasarrufunda F değerini almış ama yani monitörde ne kadar fark edecek bilmiyorum. Genel hatlarıyla çok fazla güç tüketen ürünler değil. Benim için önemli de değil bu arada. Yani güç tüketimine çok bakmam bir şey alırken. Ama tabii bu durum kişiden kişiye göre değişir. Ben bunu belirtmek istedim. Monitör hakkındaki genel düşüncelerime geleyim. Ben monitörü gayet beğendim. Kıvrım oranı, gösterdiği renkler, ekran büyüklüğü gerçekten çok güzel. Zaten 240 Hz, fazla söylenecek bir şey yok. Tek bir eleştirim daha olacak. Keşke böyle aşağı yukarı yaylı bir menteşe yapsalarmış. Yükseklik ayarı gerçekten çok güzel olabiliyor. Ama bu modelde maalesef yok. Aşağı açıklama kısmına ürünün linkini bırakıyorum. Oradan fiyatını ve teknik özelliklerini tekrar kontrol edebilirsiniz. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada bir yerlerde de Vlog kanalımın linki var. O kanalı da ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.